Natural Selection başlıyor.
Evet canlar, bugün minik örümcek olacağız ve ağımıza bir sürü böcek takılacak. Hepsini yakalayacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi oyuna başlıyorum. Bak gördün mü, arılardan kaçacağız. Minik böcekleri de yakalayacağız. Hadi dostum.
Hadi bakalım.
Şimdi canlar birinci bölümde başladık. Biz neredeyiz? O biz bu muyuz?
Aa, biz yukarıdayız.
Ağ atacağız, gideceğiz, bu sineği yakalayacağız dostum. Bizim mekanımıza girdin, bizden kaçamazsın.
Evet, nam nam.
A- yakaladım. Hemen sarıyoruz, yiyoruz. Bak üzerine de tuz döküyoruz.
Tuz atıyoruz.
<laughs>
At ağzına. Çok güzel.
Canlar oyun şu an basit gibi görünebilir ama ileride ne olacak biliyor musun? Arılar falan gelecek. Onlar da bizi kovalayacak. Arılar bizi yemeye çalışacak, biz sinekleri yemeye çalışacağız.
Gel buraya. Sar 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 sar. At cebe.
Ee, üzerine tuz dökerek dur kaç. Çek sen orada kal dostum.
At cebe, dur. Onu atıyor.
<laughs>
Evet.
Bak üzerine de en son canlar tuz döküyoruz. Lezzetli olsun o. Elinde kaşıkla bekliyor.
Hmm. Leziz.
<laughs> Şu an üç tane yakalayacağız. Hala arılar gelmedi. İş arılar gelince zaten zorlaşacak.
Gel buraya.
Nem nem. Güzel dostum.
Müziği de çok tatlıymış.
Ben bayıldım. Ben oyuna da bayıldım.
Gel bakalım. Dur kardeş bir dakika ya.
Sen çekilim, seni sonra yiyeceğim.
<laughs> Seni sonra yemelik ayırdık.
Seni sonra yiyeceğim. Bir şey söyleyeyim, şu animasyonu kim yaptıysa bayıldım. Böyle tuz atma animasyonu çok güzel. O da bakıyor böyle. <laughs>
Beni yeme ne olur yeme diye.
Aa, arı geldi. Arı ne yapıyor bize peki? Deneyeceğim.
Aa, soktu.
Arı bizi sokuyor, halimize bak, <laughs> dil dışarıda. Ya bu grafiklerini kim yaptıysa gerçekten bayıldım canlar.
<laughs> Gerçekten çok güzel bir oyun.
Mükemmel. Şimdi arıdan kaçmamız lazım. Arı bizi kovalıyor mu peki? Aynen kovalıyor. Kaç. Kaç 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 kaç.
Hayır.
Arı beni yemeye çalışıyor.
Ay ay çabuk çık.
Ben sineğe yemeye çalışıyorum.
Ta oldu.
<laughs> Tam bir doğal denge canlar.
Ay evet.
Mükemmel.
<laughs>
Güzel, bunu da yedik dostum. Kaç arı var? Bir tane arı var. Sıkıntı yok. İki sinek yemem lazım.
Evet.
Şöyle birini yedim.
Hayır.
Şöyle de birini yedim.
Hayır. Vallahi bravo.
Artık profesyonel oldum canlar.
Profesör.
Profesyonel. En profesyonel benim.
En profesör.
<laughs> Ya güzel ama bak tam yakaladığım zaman bırakmıyorum. Hemen ağ atıyorum. Yakaladım. Seni de yakaladım. Nam nam. Şuradan gidersem arı beni görmez diye düşünüyorum.
Şeyleri görüyor musun? Hmm, diyor.
Şeylerden, sinekler.
Hmm, sinekler ağızları bağlanmış.
<laughs>
Hmm, yeme bizi hmm, diyor.
Canlar aşırı tatlı, biz de aşırı güzel oynuyoruz.
Bak geliyor.
Şu an bir de aa, ben onu sinek sandım.
Kaçsan mı acaba?
Onu bir dakika karıştırdım. Dikkatim dağıldı. Mükemmeliz canlar.
Geliyor yani.
Güzel, bunu da yakaladık yedik. Bunu da yakaladık yedik. Bunu da yiyeceğim.
Nam nam.
Nam nam. <laughs>
<laughs> Çok tatlısın, çok heyecanlı.
Kaç bölüm var merak ediyorum. Biz sekizdeyiz. Bunun kaç bölüm var? yirmi yirmi bir.
Woo.
Hayır canlar, güzel aslında. İki tane oldular. Bir dakika.
Eyvah.
Olay kızıştı.
Arılar silsilesi.
Şu an iki tane oldular canlar. Olay bir değişti. Güzel.
Bir dakika, seni şuradan, seni de şuradan yersem ooo tamam.
Bunu da yedim. Mükemmelim ya. Amacımız yakalanmamak ama gitgide de dediğim gibi zorlaşıyor. Bir dakika, iki arı var yine. Ay kıstırdılar.
Hayır.
Hayır. Aa kıstırdılar.
Ya neden arıya atladın ya?
Yukarıdan gelin.
Çabuk çabuk aşağı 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 aşağı.
Nereden gideceğim?
Git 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 git.
Kaçamıyorum ki. Dur onu yakaladım. Onu yakaladım. Ay!
Hayır.
Ya var ya çok fena.
Yine geldi o arada ya. Ben anlamadım. Bir dakika dostum. Hop.
Evet evet.
Bunu da yakaladım. Çok güzel.
Tam ikisi bir arada ama kafana düştüler.
Ama bu aradan sıkıştırdılar. Yukarıda bunu da yiyeceğim. Yakalayamayacak kimse beni.
Gel buraya. Evet.
Hemen yakalayıp canlar ağa sarıyoruz. Üstünü de tuzluyoruz. Oh. Nem nem, altına da yeşillik koymuş bakın.
Aynen. Bir baksaydın tadına belki tuzludur.
<laughs> İnşallah üç tane arı gelmez. Değil mi? Kendinden tuzlu dolu. Ay bura çok kurtlar sofrası.
Ha ha ha.
Kaç.
Kaç kaç kaç.
Kaç kaç kaç. Seni sonra yerim.
Öbür taraftan öbür taraftan.
Seni sonra yerim. Bura kurtlar sofrası. Kaç.
Kaç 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 kaç. Tamam. Onları kız dur.
Şu alttakini yiyeyim.
Nereye gidiyorsun?
Güzel.
Tamam yemedin.
Şunu yiyemedim. Niye yiyemedim? Bunu yiyeyim. Bunu da yiyeyim.
Heh tamam çok güzel.
Mükemmel. Amacımız arılardan kaçmak. Amacımız çok basit canlar.
Arılar da böyle bir sağa bakıyorlar, bir sola bakıyorlar.
Süper gidiyoruz. Ay bura tehlikeli. Ay orada tehlikeli. Ne yapacağım? Kaç kaç.
Au! Au!
Bir şey söyleyeyim mi? onuncu levelde filanız canlar, çok zorlandı.
Kaçarı yok.
Nasıl yapacağım şimdi şuradan aş...
Kaç. Çık.
Hayır.
Ya.
Hayır.
Kaçamıyorsun. Hızlı hareket et.
Çok hızlı hareket etmem lazım ama orada beni yakalar ki ne yapacağım?
Çabuk. Yakalar ki nani.
Bak şuradan bir dakika şöyle aşağıda duruyor gibi yap.
Görmedi görmedi.
Yukarıya gidip fake atacağım.
Evet. Ya var ya tam evet diyecektim.
Ama güzel, taktiğim güzel canlar, oyun zorlaştı. Aşırı zorlaştı hem de. Güzel. Şu aşağıda duruyor gibi yapacağım.
Tamam.
Bak bak görünme görünme gör.
Biz yokuz yokuz. Hah ona çarp. Hayır ya birinde kaçarken öbüründe takıldın ya.
Ben ne yapacağım bir dakika.
Yönünü değiştir.
Ay bir dakika.
Bu yön doğru değil, aşağı git.
Tamam. Bunu sardım. Peki aşağıda doğru değil gibi şu an.
Hayır kaç kaç kaç.
Hayır, hayır. Çok güzel kaçtım. Süper kaçtım. Tam bir profesyonel örümceğim.
Profesyonel.
<laughs> Canlar bir dakika, taktik yapmam lazım. Şuradan şunu bir yiyeyim ben bir.
Seni bir görmesinler önce.
Beni gördükleri zaman tehlikeli.
Seni gördükleri zaman takipteler.
Bir dakika. Beni bence her zaman takip ediyorlar. Bir dakika.
Sar onu.
Sardım.
Sar onu çabuk, kaçamaz.
Aşağı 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 aşağı.
Şimdi, şimdi, şimdi.
Şuradan da şuradan şuradan.
Hayır ne yapıyorsun kendini, ne yaptın oraya?
Bildin gittin arıyı yakaladım ya. Bir dakika canlar, şunu yiyeceğim. Taktik basit. Örümcek taktiği bunlar.
Ya taktik basit diyor.
Tamam, buradan da buraya. Oy bunlar hepsi burada. Hepsini yiyeyim. Çekil çekil çekil. Kafamdan çekil çekil kafamdan.
Bak yine şey oldu.
Güzel. Üstüme düşüyorlar. Allah ağ halindeler ya onlar. Onlar da hareket edemiyor canlar. Güzel. Buradan nereye gideceğim? Buradan şuraya gideceğim.
Ee, aşağıda.
Buradan şuraya gideceğim.
Tam kardeş ikisi de orada.
Mükemmeliz canlar. Ay ikisi de çok güzel yerdesiniz siz.
İkisi de orada. Çok iyi.
Sizi kardeş kardeş yiyeceğim.
Kardeş.
<laughs> Üzerinize de tuz atacağım. Ya bilmiyorum bak, animasyona şu kısma bayıldım canlar.
Ya kendisi boğa burcu olduğu için yemeği çok sever.
Yeme. Ay sineği sevmiyorum ya, o kadar da değil yani.
Sinek yemeği mi dedim? Yemeği sever dedim.
Bilmiyorum, yemeği severim. Yemeği severim de sinek yemeği de değil yani dostum.
Tam da ben sinek yemeği mi dedim?
Güzel.
Ben yemek yemeyi sever dedim.
Demedin demedin, evet yemeği severim, onu inkar etmiyorum. Mükemmeliz dostum, mükemmeliz.
Ee,
Sineği de yedim, bunu da yedim.
afiyet olsun.
Şunu yakaladım. Teşekkür ederim dostum. Hepsini severim. Bak tuz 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 tuz. <laughs> Kaçıncı leveldeyiz onu da bilmiyorum canlar. Aşırı tatlı ilerliyor. Güzel.
Evet, yukarıdan saldır ona.
Buradan devam edeceğim. Buradan devam edeceğim. Buradan devam edeceğim.
Çabuk.
Şunu alacağım. Şuradan da kaçacağım.
Ay bir de bir de hem onu sarıyor hem de gözü arıda, tamam mı?
Kaç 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 kaç. Değil mi? Arada araya da bakıyoruz dostum. Ya, ay çok güzel geldim.
Böyle bakıyoruz. Sen niye ne yapıyorsun orada?
<laughs> Şu an levelini gösterseydi keşke.
Sinekçim sen ne yapıyorsun orada?
Arı üç oldu. Arı tehlikeli.
Oo, üç tane mi arı var?
Bunu buradan yesene dostum buradayken. Bir dakika, oradan değil.
Hii, çıkamazsın. Sen bu kurtlar sofrasından.
Ama oradan geçerim diye düşünmüştüm. Arının üç tane olması nedir ya? Arı öbür tarafa gidiyor. Bir dakika, görünmeyeyim.
<laughs> Sinek sen gel yavrum. Sen gel, yorma bizi.
Tamam, problem yok. Problem yok.
Nasıl yok, arı geliyor.
Aşağıdan da geliyor.
E kaldın sen orada. Nasıl problem yok? Oo!
Problem yok dostum.
Aa, onu da geçer.
Aha, geçtim aslında da diğer tarafa aa, atamadım ya. Canlar bitti mi, ne oldu oyun? Hayır, on altıdaymış, bir dakika sakin.
O kadar çok yanınca.
O kadar çok yani bu oynayamıyor, bu çıksın oyundan dediler.
Aynen, sen git buradan. Bir de iki tane sinek. Ah! Ah!
<laughs>
Geliyor. Hayır.
Oradan bir yukarıya çıksaydım saracaktım. Bu bölüm geçilmez dostum. Bu bölüm imkansız oynuyoruz.
Sanki şey yapıyorsun, Çanakkale Savaşı'ndasın ya, bu bölüm geçilmesi falan nedir onun?
Aşağıdan geliyor. Yani zor dostum. Bak gördü beni. Güzel.
Görüyor.
Şu aşağı geliyor, o yukarı gidiyor.
Bak sinekciğim sen gel bari.
Ama o arayı nasıl kapattınız ya? Sanarsın dediğin gibi çok zor oyun.
Gel buraya.
Aşağı geliyor. İkisi de aşağı geliyor.
Ay hepsi aşağı geliyor. Sıkıştın şu an. Seni yiyecekler orada.
Oradan şansım hiç yoktu canlar.
Hadi. Bak şimdi. Köşeden ye onu. Aşağı in.
O aradan bir aşağı kaçsam aslında yapacağım canlar, bu imkansız. <clears throat> Ee.
Olacak olacak, hadi hadi. Yapabilirsin ya ama kafa atıyorsun.
O arada çok sıkıştım dostum.
Arılara kafa atıyorsun ya.
O arada bak aşağı geliyor, bu problem yok. Koş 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 koş.
Baksana nasıl geliyor. Nasıl problem yok. Arıya bak.
O beni gördü.
Hmm, buradan bir tanesi geliyor. Ar- arıya mı tutundun?
Arıyı yakaladım da yanından geçersem bunlara bir şekilde benim fake atmam lazım dostum, tamam mı? Canlar bu bölümü kim yaptı? Bu oyunu niye bu kadar tatlı ve zor yaptınız?
Bu oyun gerçekten tatlıymış.
Benim şunun, şunun yanından kaçmam lazım.
Ama yok, hiç izin vermiyorlar. Yanlış yerden mi başlıyoruz acaba?
Nasıl yanlış yerden dostum?
Doğduğumuz yerin zıttına mı gitmeliyiz acaba?
Bir dakika, arıları peşime taksam şunlar güzel. Gelin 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 gelin. Burada örümcek var. Gelin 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 gelin. Burada örümcek var. Aha. Çok güzel. Çok güzel.
Evet.
Aşağı. Çok güzelim ya.
Evet.
Kandıracakmışız. Arıları kandıracağız. Güzel. Mükemmeliz. Çözdük taktiği. Kaç arı var?
Hadi. Üç arı üç sinek.
üç arı var. Dur şuradan gelin, bak burada arı şey var. Örümcek var. Gel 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 gel. Ben çözdüm taktiği. Peşime takacağım bunları. Bunları peşime takınca hiç şey yapamıyorlar biliyor musun? Gelemiyorlar. Çekil.
Arının kafasına düş.
Çekil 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 çekil. Mükemmelim şuradan. Süper.
Tamam. Bak bunu güzel çözdün.
Mükemmeliz dostum. Gerçekten çözdük. Şu an çok sıkıntı.
E kaçacak yer yok.
Kaçacak yer yok.
Gelin peşime. Peşime gelin. Peşime.
Hayır ya.
Aa güzel gelmiştik de aa biraz dar atmam lazım. Geniş atmayacağım bak şöyle. Oo çok güzel.
Oradan da öbürüne. Hayır.
Mükemmelim ben ya.
Evet.
<laughs> Canlar bence bölüm zordu, biz güzel geçtik.
Arılara bak.
Buradan kesinlikle şu araya gitmeyeceğim. Önce şunu yiyeyim bir. Ama buraya gelirse şu kaçamam. Bir yukarı.
Geliyor. Geliyor. Oradan nasıl kaçacaksın ki? Hepsi geliyor. Nereye gideceksin? Orada da bir tane var.
<laughs> Hayır ama çok güzel kaçmıştım.
Nereye gideceksin?
Nefesimi tutup çok güzel kaçmıştım.
Aynen, hiç ses çıkartmıyor. Bir tanesini yiyor, ye bari dibinde. Hayır. Hayır gelme. Biz yokuz ki. Geliyor, ne yapmayı bekliyorsun? Yemesini mi bekliyorsun?
Ölü rolü yaptım da şey yapmadı ya.
<laughs>
İnanma, inanmadı. Kandıramadım. Seni hızlıca bir yemem lazım dostum. Sen yedikten sonra şuradan çıkmam lazım.
Çık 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 kaç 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 hızlı hareket etmen gerekiyor.
Çok güzel. Çok güzel. Şurada hop.
Çabuk ye onu. Arkasından geliyor.
Ama var ya öbür tarafa ağ attım. Canlar aslında çok güzel oynamıştım. Çok güzel taktik yapmıştım.
Hızlı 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 çabuk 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 çık.
Bunu yedim. Mükemmelim. Mükemmelim. Bunu yedim.
Çık oradan çık oradan çık oradan çık oradan.
Koştum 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 koştum.
Hayır geliyor, çık. Kaç. Önündekini ye. Önündekini yesene.
Güzel. Buradan kaçabileceğim mi?
Hayır.
Canlar bu nedir ya? Bu nedir ya?
Ya şurada yırtınıyorum hayır diye. Yakala şunu da ye artık. Hayır. Hayır.
Güzel.
Yukarıda yukarıda. Si- sivrisinekler.
Buraya girersem çıkamam. Oradan benim bir şekilde kurtulmam lazımdı.
<clears throat> Kaç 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 kaç. Heh. Bak o yukarıdan geliyor. Üçü de yukarıda. Çok büyük şansın var. Çok büyük avantajın var. Kullan.
Canlar oyun aşırı tatlıydı. Biz çok beğendik. Eski bir oyunda ama ikinci oyunu da var. Devamını oynayalım istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.